Çekim Arası Sohbetlerinde Zehra Bora Kara ile beraberiz arkadaşlar. Türkiye'de şu an diyetisyenlik çok acayip moda.
Çok.
Spor hocalığı moda.
Fizyoterapist.
Fizyoterapi moda. iki bin on dokuzdan sonra, iki bin yirmide pandemiden sonra acayip bir şey başladı.
Ben de öyle düşünüyorum. Her yer terapist, psikolog, diyetisyen. Aynı katta hepsi bir arada. Güzel. Bilinçleniyoruz.
Biz senin adını böyle çok sıkça duyuyoruz. Bir diyetisyeni diğer bir diyetisyene ayıran, yani Zehra Hoca'yı diğer diyetisyenlerden ayıran bu sektörde önce olması mı? Yoksa böyle mucize diyetler yazması mı? Ya da bizim bilmediğimiz başka bir şey mi? Nedir sence?
Bence ben danışanlarıma ne tavsiye ediyorsam kendim de aynısını uygulayan bir insanım. Sağlıklı beslenme önerilerinde bulunuyorum. Kendim de sağlıklı besleniyorum. Spor yapın diyorum. Sporsuz asla olmaz diyorum. Ve kendim de haftanın dört beş günü sporumu yapıyorum. İki gebelik dönemi geçirdim. İkisinde de çok çok kilo aldım. Ve hepsini geri verip tekrar eski bedenime döndüm. Demek ki burada diyetin ve sporun inanılmaz bir rolü var. Bunu muhakkak kendim de uyguluyorum. Tavsiye ediyorum. Ama bunları yaparken bir de tabii ki enerji alanı denilen bir şey var. Bence benim doğuştan gelen özel bir enerji alanım var.
Nedir o?
Danışanlarımı çok iyi motive ediyorum.
Öyle mi?
İkili ilişkilerim çok iyidir.
Peki en büyük özelliğin budur diyebilir miyiz?
Bilgi birikimimi asla yadsıyamayız ama onu tabii donatan, kişiye karşı tarafa geçiren de bir enerji, bir motivasyon olması gerekiyor. Onları takip etme motivasyonum da çok yüksek, çok disiplinli bir karakterim.
Nereden mezunsun?
Haliç Üniversitesi'nin bölüm birincisi olarak bitirdim.
Genius mı?
Bütün okullarımı birincilikle bitirdim.
Ciddi mi söylüyorsun? Hangi bölümden mezunsun?
Beslenme ve diyetetik.
Yani tam on ikiden.
Evet.
Kaç senedir bu sektördesin?
Tam on üç yıl oldu.
on üç sene.
Evet, uzman diyetisyenim. Başkent Üniversitesi'nde de sporcu beslenmesi üzerine yüksek lisans tamamladım.
Şu anda diyetisyenlik moda, diyetisyen olmak isteyenler için böyle bulunmaz bir nimet, Instagram var, her şey çok açık. İnsanlar aslında ne yiyip ne içeceğini ezberledi.
Bence de kesinlikle, ben de öyle düşünüyorum.
Ama peki hala neden bir diyetisyene ihtiyaç duyuyorlar?
Çünkü insanlar bir kişi tarafından takip edilmek istiyorlar. Hani o enerji, iletişim dedik ya, birisinin onu takip etmesini, motive etmesini, başaracağı şeye de şahit olmasını istiyor.
Evet.
Kendisine bir şahit istiyor. Bak sen başardın diyecek veya başarısını görüp sen başarıyorsun diyen birisine ihtiyaç duyuyor bence insanlar. Çünkü ben her gün, her hafta, her iki haftada bir, her ay ne gerekiyorsa periyotlar hep takip ediyorum, kontrol ediyorum. Sonucunu alkışlıyorum, sonucuna göre listesini revize ediyorum. Sonucuna göre kan tahlillerini yeniliyoruz, gıda takviyelerini yeniliyoruz. Her görüşme bir motivasyon.
X birisi diyelim Ayşe. Ayşe sana geldi. Bir aylık bir anlaştınız, danışmanlık aldı.
Danışmanlık aldı.
Bir ay sonunda zaten her hafta yemek menüsü geldiği için artık ne yiyip ne içeceğini biliyor. Peki şey demez mi bir insan? Mesela ben olsam derdim yani tamam bir ay içinde ben anladım. Zehra Bora bana işte sabah yulafla başlatıyor, meyve yasakladı falan. Bunları takip etse ama etmiyorlar, hep sana geliyorlar.
Edemiyor. Edebilse, edebilse işte motivasyon eksikliği.
Niye edemiyor?
Çok zor değil mi? Sağlıklı beslenmek, sağlıklı besine ulaşmak. Yani günümüz şartlarında bunu takip etmek bence çok zor.
Evet. Ama aslında bir de çok kolay. Çünkü her şeyin diyeti var artık.
Bana göre her şey çok kolay ama
Evet. <laughs> Bana göre de öyle ama.
bana çok, hatta bana diyet yapmamak daha zor. Bana herhangi bir yerde öylesine bir şey yemek çok daha zor geliyor.
Evet.
Ben bileceğim ki sabah yumurtamı yiyeceğim, yanında bir kuru yemişim, meyvem olması gerekiyor ve akşamdan hazırlarım.
Evet.
Öğlen de yiyeceklerim bellidir ve önceden hazırlanır.
Hepsini soracağım nasıl besleniyorsun zaten. Tamam.
Ama mesela Gün, güne başladık, ne yiyeceğiz şimdi? Sürekli ne yiyeceğiz diyorlar birbirlerine insanlar iş yerlerinde.
Evet.
Sürekli birisi karar veriyor, oraya gidiyorlar.
Aynen. Öğlen ne yiyoruz arkadaşlar?
Öğlen ne yiyoruz? Ne kadar zor.
Eşini arıyor, akşam ne yaptın yemek?
Evet, çok zor bence. Halbuki sağlıklı beslenmek daha kolay ama onlar diğer türlüsünü, bizim tarafımızdan bakılan kısmı daha zor görüyorlar. Takip etmek daha zor onlar için.
Belki şey mi acaba, bu bilinç oturmadığı için mi?
Hem sağlıklı beslenme bilinci yok hem de sıkılıyorlar. Çünkü sağlıklı besinler belli değil mi? Yani sana üç tane sorsam neyi sayarsın?
Evet. Yulaf, basmati tavuk, brokoli, brokoli.
Mesela işte bir sporcu beslenmesi o anlamında sen bunları sayarsın.
Evet, enginar, patates, evet, evet.
Ben başkasına sorsam belki o da diyecek ki yumurta, işte balık, meyve diyecek, avokado diyecek, ceviz diyecek, bla bla bla.
Ha, yumurta da var. Evet, doğru. Balık, yumurta, evet, kırmızı et. Doğru. Doğru.
Hani belli.
Evet.
Yani şurada üç kişi toplansa bütün listeyi yazarız, besinler de belli ama insanlar bundan sıkılıyorlar.
Evet. Ne mutlu size.
İşte sıkıldıkları için problem burada başlıyor.
<laughs>
Sıkılmamalarını önlemek ve başarıya doğru gittiklerini onlara defalarca anlatmak gerekiyor.
Kilo verdi. Belli bir hedef koyuyor musun mesela? Merak ediyorum.
Tabii kesinlikle gramı gramına koyuyorum hem de.
Mesela şey diyor musun? Bu kadar zaman sonra şu kadar ulaşacağız.
Kesinlikle. Şöyle danışan gelir bana sorar, der ki ben bu ilk ayın sonunda tam olarak kaç kilo veririm der. Ben de ona derim ki şimdi sana bir diyet listesi uygulayacağım. Kan tahlillerine uygun sana özel bir beslenme programı ve gıda takviyelerini vereceğim. Sen şimdi git on beş gün sonra gel, seni bir ölçelim. Ortalama olarak verdiği kiloyu ben görebileceğim için ikinci seansta da kalan on beş günde de kaç kilo verebileceğini artık tahmin edebiliyorum kişinin.
Evet. Hmm. Artık tahmin edebileceğin için.
Ve oradan sonrasında ikinci seansta buluştuğumuzda atıyorum ilk seansta dört kilo verdi. Bu demek oluyor ki ikinci on beş günde dört dört veremeyeceğine göre dördün altında gidecektir.
Tamam. Yavaşlayacak çünkü.
üç verse, bir ayda yedi kilo verse, ilk ay daha hızlı gideceği için ikinci ayda bu beş ila altı kilo arasına düşecek.
Evet. Doğru.
Bu üçüncü ayda dört ila beş kilo arasına düşecek.
Metabolizma yavaşlayacak çünkü.
Otomatik olarak zaten tam dört ila altı ay arasında kaç kilo verebileceğini kişiye özel söyleyebiliyorum. Ama ilk seans onu görmem lazım.
Aslında bu kadar basitken danışan buna çok şaşırıyor değil mi?
Çok basit. Şey diyor, aa neden dört ayda otuz kilo veremiyorum diyor. İlk ay on kilo veriyorsam on verdim, ikinci ayda dokuz versem derken otuz kilo vermesi gerekiyor gibi düşünüyor ama her geçen gün kalori kısıtladığımız için her geçen gün ister istemez kas içi sudan da kaybettiğimiz için, kolajen de bir miktar kayba uğradığı için, metabolizmada oluşan kalori kısıtlamasına adapte olduğu için metabolizma yavaşlıyor ve ilk aydaki gibi sonuçlar hep hızlı devam etmiyor.
Ha, öyle gidecek sanıyor. Doğru. Evet, evet. Evet. Doğru. Yani hep öyle gitse zaten acayip bir şey olur.
Zaten sıfır kilo ölürüz. <laughs> Yani ölürüz, düşünsene. Sürekli aynı diyet yapıyorum ben şu anda ve spor yapıyorum.
Doğru.
Ölmem lazım bu. <laughs>
Spor yapanlar için, fitness yapanlar için derler ki iki ay boyunca sektirmeden aynı öğünü yerseniz kilo vermeye başlarsın.
Ben, ben fitness'la alakası yok.
Doğru mu?
Danışanlarıma diyorum ki her gün aynı saatte ben ne yazdıysam aynı miktarda lütfen sadece onları ye.
Hı.
Başarıya giden yol bu. Sıkıcı gördükleri o besinlerle, altın değerindeki benim için besinlerle hep aynı saatte beslenerek kan şekerini regüle et.
Evet.
Kana aynı glisemik indeks ve glisemik yükteki besinleri yolla.
Tamam.
Bu sayede kilo vermeye başla ve bu gerçekten yağ dokusundan olsun.
Hmm.
Hep aynı saatte olması da acaba o dalgalanmayı önlemek için mi?
Evet, kan şekeri regülasyonu sağladı.
Diyetisyen mi olsam acaba?
Çok basit değil mi her şey?
Basit gözüküyor.
Evet, çok basit görünüyor ama inan ki herhangi bir diyetisyen için çok zor.
Ya.
Bir kere bizim işte insan yönetimi devreye giriyor.
Hmm. Kesinlikle tabii ki. Yüzde bence altmışı falan yani.
Daha bile fazla listeyi yazdın, oradan sonrası artık karşı tarafı yönetmekte.
Evet. Bozdu mu bozmadı mı?
Bozmamasını sağlamak ve onu ikna etmek ve onu bilgiyle donatmak.
Bozmazsa senin lehine. Evet.
Yani bilgiyle donatmadığın, sadece verdiğin diyet listesini zaten yapmaz. Onu inandırmak ve bunun gerçek ve doğru olması ve kişinin sonuç alıyor olması lazım.
Doğru. Kilo verdikçe de zevke geliyor ve diyor ki evet ben yapabiliyormuşum.
Yapabiliyorum.
Yıllardır deniyorum olmuyor ama Zehra Hoca ile oldu.
Evet. Zehra Hoca ile oldu diyor. Tam böyle oluyor biliyor musun? Hocam diyor senelerdir uğraşıyorum.
Tahmin ediyorum.
Doğdum doğalı diyetin içerisindeyim diyor. Neden diyor yapamamışım bu zamana kadar? Hiçbir şey aramana gerek yok. Her şey çok basit. Basit olduğunu kabul et.
Hmm.
Çeşitli değişik şeyler deneme. Onunla bunu mu karıştıralım? Bu tarifi mi yapalım? Şu diyet listesini mi uygulayalım? Şu modaymış onu mu deneyelim?
Evet.
Hayır, kan tahlillerine baktı. Kan tahlillerinde ne gibi problemlerin varsa ona göre doktor kontrolünde ol. Kan tahlillerinde neler eksikse gıda takviyelerini kullan.
Tamam.
Egzersizini yap, yeterli suyunu iç, antioksidan kapasitesi yüksek beyaz çay ve yeşil çaydan faydalan.
Evet. Tamam.
Yeterli, dengeli ve düzenli beslen.
Evet.
İyi uyu, uyku çok önemli.
Evet.
Geç uyuduğunda melatoninden faydalanamadığın için ertesi gün gün içerisinde karbonhidrat ağırlıklı beslenmeye daha meyillisin ve bu basit bir karbonhidrat.
Ya. Evet, her zaman öyle oluyor ya. Çok acıkıyoruz.
Kesinlikle. Bir de çikolata, bisküvi ve hamur işi yedirtir.
Evet.
Yani yedikçe de kan şekerin bozulduğu için bu bir sarmaldır.
Evet. Bir de onu yedikçe yiyorsun.
Birbirini tetikler ve destekler.
Aynen öyle. Şimdi herkesin merak ettiği soruyu ben de sorayım. Bugüne kadar yaşadığın, gördüğün en büyük değişim neydi? İsim vermek zorunda değilsin ama seni çok şaşırtan bir değişim ben merak ediyorum.
Bir danışanıma inandım, gördüğüm gibi dedim ki sana seksen kilo verdireceğim dedim.
Kaç?
seksen kilo verdireceğim sana dedim.
seksen kilo.
seksen verdiremedim ama yetmiş beşe yakın yetmiş dört nokta altı kilo verdirdim.
Kaç kiloydu? Ben yetmiş dört kiloyum.
Evet.
<laughs> Benim, benden gitti yani.
Tam yetmiş dört nokta altı kilo verdirdim.
Kaç kiloydu başladığında?
Ee, yüz otuz altı küsür olması lazım.
Kadın erkek inanamıyor.
Kadın.
Kaç yaşındaydı?
Gençti, otuz otuz iki bandında falan olması lazım.
Yani obez üstü gibi bir şey.
Evet evet, tabii kısa boyluydu.
İnanamıyorum ya.
Obez birisiydi ve ilk gördüğüm an dedim ki sana seksen kilo verdireceğim.
Ve yetmiş beş kilo verdi.
Yaklaşık yetmiş beş kilo verdim.
Ne kadar zamanda?
Tam yaklaşık iki senede.
Ama normal yani.
Zaten iki senede verebilir o kiloyu. Bir tane de yetmiş iki kilo verdirdiğim bir danışanım var. Ee, sonra altmış kilo, elli elli beş bandında çok var zaten.
Onlar çerezdir artık.
Onlar artık bize çerez.
Peki şeyi merak ediyorum. Kiloyu verdi, seninle yollar ayrıldı. Sonra bir daha dönüş oluyor mu? Ki istemeyiz dönmesini ama.
E, biz e, reklama girmezse eşim, eşim Erhan'la bir e, şeyimiz var.
Tabii ki.
Tecrübeyle sabit diye bir röportaj çekiyor o da.
Tamam.
Dedi ki bana, Zehracığım tecrübeyle sabit, bana bir şey söyle. Senin tecrübe edebileceğin ancak yıllarla ve vakayla. Ona dedim ki verilen her kilo geri alınır.
Ama oldu mu şimdi, ayıp oldu.
Oldu mu şimdi? Erhan da dedi ki sabahtan beri bekliyorum dedi, bunu mu söyledin dedi.
<laughs> Hayır olmadı bu yani. Evet.
Ben dedim ki tam on üç yıldır bu işi yapıyorum. Sürdürmediğin, takip etmediğin tüm kiloyu geri alırsın.
Ama o zaman tam ilk söylediğin eksik oluyor.
Verilen her kilo geri alınmaz.
Verilen her kilo eğer ki Zehra Bora'ya girilmezse, bir yerde bırakılırsa seanslar, ben verdim zaten denilip kontrol seansları yapılmaya devam edilmezse geri alınır.
Her kilo eğer ki eski düzene dönersen...
Ve herkes için geçerli bu.
Vay anasını. Evet.
Ben bu işi tamamıyla öğrendim diyen herkes, kaç kilo verdiği önemli değil, on kilo içinde. Dikkat et, sen de görüyorsundur etrafında üç beş kilo için durmadan yaza doğru kilo veriyorlar.
Evet.
Yazın yiyorlar, içiyorlar, kış geri geliyor, aldık yine kiloları deyip tekrar diyete başlıyor.
Evet.
Durmadan. Bu bir sarmal.
Evet.
Yani alıyor veriyor, alıyor veriyor. Mesela ben araya gebeliklerim girmeseydi hayatımda hiçbir zaman alver yapmadım. Çünkü bir doğru birdir. O takip edilir, sporla desteklenir.
Ama sen bu büyük ihtimalle bozmuyorsun.
Necla bazen bozduruyor. Urfalı.
Ama senin bozduklarını ben tahmin ediyorum yani.
E, evet, evet, küçücük.
Öyle bozmuyorsun. Erkeğe nazaran kadının kilo vermesi daha zor diyorlar. Doğru mu?
Çok.
Neden?
Çünkü sizin kas kütleniz daha fazla.
Evet. Evet.
Bu da metabolizmanızın daha hızlı çalışmasına sebep oluyor. Ve biz kadınlarda genetik olarak bacak bölgesinde de çok kilo oluyor. Erkeklerde dikkat ettin mi? Hiç böyle basenli, kocaman bir poposu olan, alt bacağından kilo başlayan erkek yoktur.
Yok. Yok, evet. Genelde yoktur.
Genellikle iridir, göbek bölgesinde vardır.
Ama göbeği vardır. Evet.
Okey. Ama kadında ayak bileğinden başlıyor, burasına kadar kilo var. Yani versin versin ne kadar versin. Bir erkek on kilo verdiğinde inanılmaz fark ediyor.
Evet.
Bir kadın on kilo verdiğinde gıdısı gidiyor sadece. Kassal yapıdan dolayı bir de.
Genelde kadın kalçadan alır, değil mi?
Kalça, basen, evet.
Basenden alır. Erkek göbekten alır, gıdıdan alır.
Evet. İnsülin direnci olan ve polikistik over olan kişilerde, kadınlarda da karın bölgesinde yağlanma olur.
Hı.
Dikkat et, bazı kadınların bel çevresi daha iridir, bacakları inceciktir.
Evet, evet, evet. Doğru.
Ya polikistik overi vardır, ya polikistik e, hormonal bir rahatsızlık, kadınsal ya da insülin direnci vardır.
Ne demek o? Tamam. Ya da nedir? Hı. Şekere karşı direnci vardır yani.
Evet. Zaten tatlı yemeyen de kadın yok galiba. Ben sevmem.
Peki sen, sen tatlı sevmediğin için mi yemiyorsun yoksa kilo almamak için mi yemiyorsun?
Sevmem. Tatlı sevmem, tuzlu severim, acı severim.
Tatlı sevmem derken yani.
Tatlı sevmem, tatlı hiç çikolata yemem.
Aa, ne güzel, Allah vergisi bir şey herhalde ya.
Hiç tatlıyla aram yok. Meyveyi çok severim ve me- hayatımın hiçbir döneminde gebeliklerim dahil hiç dememişimdir.
Yani ah bir tatlı olsa diye içinden geçirmezsin. Tamam.
Tatlı sevmem. Tatlıyı zararlı bulduğum için yemem. Kilo aldıracağı için yemem. Hipoglisemim var benim. Kan şekerim çok düşüyor benim. Aniden yere çakılıyor.
Tamam.
Kendimi inanılmaz kötü hissediyorum. Bu dört sebepten dolayı ben tatlı yemem. Ama meyve çok severim.
Yani şekeri meyveden mi alıyorsun?
Kesinlikle başka almam. İhtiyacım yok benim böyle bir şeye.
Bizim her zaman olduğu gibi konuklarımızdan, evet, izleyicilerimize, dinleyicilerimize istediğimiz hediye var. Şimdi bodycilerden protein tozu istiyoruz.
Aa,
Diyetisyen arkadaşım var Cenk Özyılmaz. Fenerbahçe'nin ve milli takım diyetisyeni, ondan forma ve maç bileti istedik.
harika.
Senden ne isteyebiliriz ve kaç kişiye?
Üç kişi online diyet hediye edebiliriz biz de.
Üç kişi olmaz, beş kişi olsun.
Beş olsun.
Tamam. Beş kişiye online diyet.
<laughs> Beş kişiye online diyet.
Yani mail yoluyla kilosunu, yaşını, boyunu gönderecek. Sen de ona kan tahlillerini de gönderecek.
Varsa kan tahlillerini de yollar. Ne, beslenme anamnezini yazar.
Süper oldu bu.
Saat kaçta, nerede, neyi ne kadar yediğini.
Tamam. Süper. Yani hayat standardı nasıl onu yazar.
Evet, uyku düzenini, spor düzenini, her şeyi yazar. Biz de nasıl olacağını yazarız.
Arkadaşlar beş kişiye Zehra Bora'dan online diyetisyen koçluk.
Online. Evet.
Vallahi bilmiyorum, ihtiyacı olanlar hemen e, gerekli şartları siz zaten biliyorsunuz.
İhtiyacı olanlar.
Bu işin gizli bir formülü var mı? Bir mucize var mı? Yani böyle bir şey içsek, zayıflasak, bir hap alsak, bir şey yapsak mı? Sen ne dersin? Çok deneyimlisin artık. on küsür sene olmuş.
Gerçekten yok. Belki sen de bu aralar duymuşsundur. Zayıflama iğneleri inanılmaz popüler oldu.
Evet ya. Evet.
Son zamanlarda olundu gibi diye düşünülüyor ama uzuncadır piyasada var ve birçok insanın da kullanmışlığına şahit oldum.
Evet. Bir sürü de markası var galiba. Evet.
Onlar dahi verdikleri kiloları geri almaya başladılar.
Neden? Çünkü verilen kilo geri alınır. <laughs> Arkadaşlar ne diyoruz? Verilen kilo geri alınır.
Verilen tüm kilolar geri alınır.
Tüm kilolar, özür dilerim.
Burada yapılması gereken tek şey bu işin tılsımının olmadığı, sadece sürdürmen gerekliliği. Bildiğin doğruyu, kendi üzerinde çalışan bir doğruyu bulup tespit edip onu hep devam ettirmek. İnan ki hiçbir ödem problemin kalmaz. Durmadan mesela bacaklarımda ödem var. İşte ne içeyim, neyle neyi karıştırayım, bir detoks içecek, bir detoks çorba. Sen karbonhidratı kısıtlarsan bir gram karbonhidrat kas içerisinde üç katı kadar su tutuyor.
Tamam.
Ödemin sebebi bu. Siz de basmati yiyorsunuz, basıyorsunuz ağırlıkları, pump etkisi o zaten.
Evet. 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 Karbonhidrattan geliyor.
Kadınlardaki ödem de o.
Tamam.
Ee, öğlen hamburger yedi, akşam patates yedi, üstüne cips yedi, kalktı çayla bisküvi yedi, bir arada canı çekti çikolata yedi. Ne oldu? Üç katı, üç katı kadar vücut su tuttu.
Şişmeye başladı.
E bunu her gün yapıyor. Vücut ödemden patlamak üzere.
Evet. Doğru.
Yapacağın tek şey karbonhidratı kısıtlamak ve su tüketmek. İnan ki bir şey karıştırıp yapmana gerek yok.
Evet ama işte karbonhidrat tüketmek demek zaten kadınların en korktuğu şey. Çünkü karbonhidrattan hani makarna karbonhidrat, ekmek. Şimdi sabah kalktı. Ne yesin?
Ne yesin?
Bak ev hanımından bahsediyorum.
Sen söyle.
Ben söylemeyeyim. Ben, ben de söylerim de <laughs> sen söyle. <laughs> Ben söylerim. Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, ağırlık çalışanlarla mesela eşin de bilir, e, Şahin Hoca da bilir, Fırat Hoca da bilir. Bizim yaptığımız e, beslenmeyle senin ev hanımlarına verdiğin beslenme galiba tam değil.
Yok.
Mesela ben sporcu söyleyeyim, sen ev hanımını söyle.
Değil değil. Tamam hadi.
Sabah kalktı, yüz gram yulaf, yanına beş tane tam yumurta, kırmızı biber, yeşil biber, iki tane de ceviz.
Kalktım. Temiz. Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Bayıldım.
Mesela ev hanımına sen ne verirsin?
Ev hanımı olduğu için de burada bir iki tam yumurta yeterli. Ben yanında bol zeytin veririm. Çünkü ev hanımı evde vakit geçiren, kahvaltıda vakit harcayan bir kadındır. Sabah iki tane bir şey koyup <clears throat> mükellef kendini duygusal anlamda iyi hissetmesini sağlayamazsın. O yüzden oraya bolca bir zeytin koyarım.
Tamam.
Bolca yeşillik koyarım.
Yani gözü doysun diye aslında.
Evet, yeşillik koyarım.
Tamam.
Dünya Sağlık Örgütü beş porsiyon sebze meyve tüket diyor. Sebzenin en azından bir iki porsiyonunu sabahtan karşılasın derim. Ben kahvaltıya muhakkak meyve veririm.
Tamam.
Yumurtadaki demirin emilimini artırsın diye C vitamini ihtiva eden bir...
Hangi meyve verirsin?
Ee, orada mevsiminde mesela portakal olur, mandalina olur, kivi olur, ananas olur.
Buraya mesela portakal koydun ya, bu şeker bizi etkiler mi?
Bence kadın için çok iyi, güzel. Hem tatlı ihtiyacını Gideriyor. Çünkü eğer evet o portakalı yemedi diyelim kahvaltıda.
Nefsini köreltiyor.
Kahvaltıda tatlı bir şey yemek istiyor. Çünkü evde ve imkan var ve vakit de var.
Doğru.
Orada kişiyi gerçekten zihnen, bedenen her anlamda doyuma ulaştırmamız gerekiyor. Yeşilliğin üzerine zeytinyağı muhakkak çok önemli.
Tamam.
Bir iki yemek kaşığı zeytinyağı hem kalp damar sağlığı için önemli hem kabızlık için.
Tamam.
Kadınların ortak problemidir, kabızlık problemi yaşarlar.
Evet. Doğru.
Ve elma sirkesi, bel çevresi incelmesi üzerinde elma sirkesi yapılan çalışmalarla çok etkili.
Evet.
Günde üç yemek kaşığı salatanın içerisine elma sirkesi de koysun.
Tamam. Süper.
Biraz da iyotlu tuz kullanırsa tadından yenmez.
Ama hocam doymadı. Bir şey daha bu kadar mı yani?
Ne koysun? Belki ceviz yerine avokado eklenebilir.
Yani ekmek diyorum, acaba ekmek yiyecek mi?
Diyette değilse ekmek yesin bence.
Ama seninle çalışıyor. Diyette.
Ben kişiye soruyorum, bakıyorum, e, anlamlandırıyorum. Ekmeğin onun için hayatında nasıl bir değeri var?
Çok değerli bir Türk halkının yüzde sekseni, yüzde doksan dokuzu için belki.
Onun için çok değerliyse bazıları şey diyor, hocam ekmek olmasa da olur, ben çok önemsemiyorum diyor. Ben yediğim zaman yemeye başlıyorum diyor. Bazıları da ekmeksiz yaşayamam diyor. Ben her zaman tam çavdar, tam buğday, ekşi maya, siyez hepsi olur.
Peki ekmek olsa hangi ekmeği tercih eder? Siyez var bir de. Tamam.
Tam tahıl olsun.
Toparlayacak olursak <laughs> buradan sonrasını söylemeyelim değil mi?
Toparlayalım. <laughs> Söylemeyelim artık. Tamam, her şeyi söyledik zaten.
Evet. Doğru. Hocam kaç tane danışanın var?
Nasıl?
Yani şu an faal olarak kaç tane danışanın var?
Şöyle söyleyeyim, daha e, gerçekçi olur. yirmi bin yüzce danışan bakmışım.
yirmi bin danışan bakmışsın.
Evet.
Peki şu an faal olarak, yok bugün Perşembe günü.
Saymadım ki Leyla, her gün yirmi kişi gelse, ya öyle saymadım yani.
Nasıl? Kayıtlıdır ama. O kadar mı çok?
Çok tabii ki.
Peki nasıl yetişiyorsun?
Sabah yedide danışan almaya başlıyoruz.
O zaman şöyle yapalım mı? Zehra Bora'nın bir e, günlük rutinini şey yapalım.
Tamam.
Kaçta kalkarsın?
altıda kalktık.
Ne yedin veya güne neyle başladın?
E, tiroid ilacımı içtim, suyumu içtim, e, ofise gittim, hemen hazırlandım. Hemen iki yumurtamı yedim. Yanında muhakkak bir meyvem var. Yanında ya ceviz ya zeytinim var.
Tamam.
Yedim. Hemen D vitaminimi aldım. Ardından C vitaminimi aldım. Ondan sonra bir daha bir şey yiyemem. Bir altı saat boyunca molasız danışan bakarım. O arada hep su içerim.
Bir dakika bir dakika şimdi. altı saat boyunca molasız danışan bakıyorsun.
Evet.
Bu şey mi oluyor? Geliyor, yüz yüze konuşuyorsun.
Evet. Bir ölçümünü alıyorum.
Ölçüm.
E, kan tahlillerine bakıyorum.
altı saat boyunca dediğin kaç kaçtan kaça kadar yani? on.
yediden bire kadar.
Tamam. Sonra öğle yemeği vakti geliyor.
E, öğle yemeği yemiyorum.
Acıkmadın mı hocam? Sabah yedin bir şey yemedin ya başka.
Hiç acıkmadım. Çünkü hep danışanla konuştum.
Tamam.
Danışanlarımın güzel sonuçları beni inanılmaz tatmin etti.
Sigara yok.
Sigara yok, alkol yok, asitli içecek içmem.
Kola falan. Asit içecek. Tamam. Bir de bir şey yemedin.
Bir de bir şey yemedim. Şimdi örnek alınmasın, hani benim hayatımın temposu farklı tabii ki. Spora yetişmem gerekiyor.
Aç mı gidiyorsun spora?
O noktada protein tozu, muz, kakaolu fındık kreması veya fıstık gibi bir şeyleri hemen bademle birlikte karıştırıyorum. Onu içiyorum.
Bir shake yapıyorsun, içiyorsun, spora geliyorsun.
Evet. Magnezyumumu alıyorum. Bir tane multivitaminim var.
Tamam.
Onu alıyorum. Hazırım, sporumu yapıyorum.
Yaptın, bitti.
Saat dört beş gibi de proteinimi yiyorum. Salatayla birlikte zeytinyağı konulmuş.
Tamam.
Ondan sonra bir şey tüketmiyorum.
Kaçta bitirdik yemek?
Alışkanlığım da yok. beşten sonra bir şey yemem.
Ben sıkıldım <laughs> arkadaşlar bu tempodan.
Çok sıkıcıyımdır.
Çok az yiyor musun?
Evet, az yiyorum.
Çok az yiyorsun.
Az yiyorum, çok hareket ediyorum. Sonra yatmadan da yine bir magnezyumum, kolajenim, başka bazı kendimin kullandığım özel takviyeler var.
Kaçta yatarsın?
Saat on buçukta yatarım.
Erken yatıyormuşsun ama. Çok erken yatıyormuşsun.
Erken yatar, erken kalkarım.
Çok erken yatıyormuşsun ama yine de beşten on buçuğa kadar beş buçuk saat hiçbir şey yemiyorsun.
Çok basit.
Kime göre basit hocam? <laughs>
<laughs> Atıştıran bir karakter olmadığım için hiç atıştırmam.
Hayır, şimdi desem ki bir e, enerji tüketmiyorsun, bir sürü enerji harcıyorsun aslında.
Çok inanılmaz. Sonra çocuklarla vakit geçiriyorum sonra eve gittikten sonra. Onları yıka, onlarla oyna, onları yatır derken.
Peki eşin dedi ki hadi Zehra akşam dışarı çıkıyor.
Demez. Demez.
Eşin dedi ki <laughs> haydi Zehra akşam dışarı çıkıyoruz. Bir arkadaş topluluğuyla beraber.
Demez. Demez.
Yahu Ahmet'in, Mehmet'in, Fatma'nın yaş günü var.
Demez.
Nasıl yani?
Planlıdır yani, birisinin bir yaş günü varsa bir iki haftadan önce planlıdır. Ben ona göre öğlen yediğimi, yiyeceklerimi ayarlarım, ona göre yaparım. <laughs> Spontane hareket edemiyorum. Ben Oğlak Burcu'yum.
Biraz da eşinden bahsedelim. Aslında eşin de sana uzak mesleke değil.
Değil. Çok uygun bana. Atletik performans koçu, aynı anda basketbol antrenörü.
Süper.
Çok tatlı, çok aktif. O da düzenli sporunu yapıyor.
Ha onu soracağım. Yani eşler arasında böyle biri çok yiyip biri az yerse, biri tatlı yiyip biri hiç yemezse biraz sıkıntı olabilir. Sizin evde o zaman diyet gidiyordur her şey.
Sistem sağlıklı beslenme üzerine zaten mutfakta ve atıştırmalıklar da sağlıklı beslenme üzerine.
Süper.
O yüzden dışına çıkabileceği bir şey yok. Ancak dışarıda bir şeyler yapıyor olması lazım. Çok da böyle dışarıda aktif bir şey tüketen birisi değil. O da çok dışına çıkamıyor. Ama erkekler daha müsait değil mi böyle biraz esnetmeye?
E yani mesela atıyorum çikolata yerken görür müsün onu evde falan getirmiş.
Yok, görmem.
Gofret.
Ben onların sağlıklı atıştırmalıklarını yerleştirdim her yere.
Süper.
Onları yiyor.
Süper. O zaman çocuklarınız çok şanslı. Aslında onlar da büyüdüğünde anne baba da böyle olduğu için öyle büyüyecekler.
Onlar da onları yiyor. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Hani
Sence mesela Amerika'daki veya İngiltere'deki bir diyetisyenle senin ne farkın var? Artı eksi olarak hiç mesela bakıyor musun yurt dışındaki örneklere?
çok bakıyorum ve yurt dışında da online danışanımız çok fazla olduğu için ve ben çok sorarım.
Tamam, süper. Çok iyi.
En çok danışanım benim Almanya'da, sonra Fransa'da, İngiltere, Amerika çok var. İnanılmaz danışan var yurt dışında, Hollanda'da.
Çok güzel.
Şunu söylüyorlar, burada böyle bir şey yok. Temas yok. Yani ruha dokunmak yok.
Hmm.
Hani motivasyon yok. Takip etmek denilen bir şey yok. Evet, bir reçete var, o kadar. Kan tahlillerine bakmak yok. Kan tahlillerine uygun bir gıda takviyesiyle destekletmek yok. Veya doktora yönlendirmek. Orada doktor konuları da bizdeki gibi rahat değil ya.
Evet.
İşte doktora gittim, işte kan verdirttim, işte öyle doktor isterse senin kanına bakılır. O da sürekli bakılmaz.
Evet. On...
Kan tahlillerine uygun ilaçlar öyle hemen reçete edilmez.
Evet. Onun için derler ki sağlık sistemi Türkiye'de daha iyi.
Evet, bizde özellikle sağlık sistemi iyi ve bence beslenme uzmanları anlamında da çok çok öndeyiz.
Ama şeyi anlamadım. Mesela beslenmenin zaten başlangıcı kan tahlili olmuyor mu?
İşte yurt dışı sağlık sistemi başlangıcında bir kilit sıkışma noktasında olduğu için orada reçete ediyor ve kilosunu kontrol ediyor ve hani gerçekten bizimki gibi değil.
Peki ne yapıyor orada diyetisyenler?
Hep soruyorum. Hep gitmiş oluyor ve anlatıyor oluyor zaten bize. Hmm. Böyle bir takip sistemi yok diyor.
Mesela işte söylüyorsun diyor bana pirinç dokunuyor, ben iyi hissetmiyorum diyormuş.
Evet. Evet.
Hayır, pirinç yemen gerekiyor veya ekmek istemiyorum, ekmek tüketmek istemiyorum diyormuş.
Evet. Evet.
Hayır, günlük günle şu kadar ekmek tüketmen gerekiyor deyip reçete ediyor diyor.
Ekmek yiyeceksin diyor ama ekmeğin yerine bir alternatifi neden sunmuyor?
E işte ekmek yerine pirinç yiyeceksin diyor. Orada o karbonhidratı tüketmen gerekiyor diyor.
Hı.
Doğrusunu da söylüyor. Biz sadece burada daha kişiye özel çalışıyoruz.
Evet.
Yemese de olur diyoruz.
Tamam.
Hani onun yerine ne yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Evet.
İşte e, o iki öğün beslenmek istiyor. Doğrusu mesela dört ila altı öğünse ona göre reçete ediyor. Sisteme göre ilerliyor. Biz kişiye göre.
Şey oluyor mu? Hocam düğün var, yirmi günüm var.
Ya bizim işimiz bu. Düğün var. Kuzenimin düğünü var.
Mesela düğün var hocam, iki hafta sonra mutlaka o elbiseye girmeliyim.
E, o zaman ne yapıyoruz? Hem aralıklı oruç yapıyoruz, hem ketojenik diyet yapıyoruz, hem birazcık detoks ekliyoruz, hem de kalorisini bayağı bir kısıtlayabiliyoruz. Mecbur yani. Bir de baskı var üzerinde. Hani sen yazarken sanki birisi sana bakıyor. Yani zaten senin yazdığını da yemiyor oluyor öyle zamanlarda. Ben de onu tahmin ederek ona göre yazıyorum. Çok kısıtlı yazmıyorum ki o zaten kısacak benim yazdığımda. Bazen de böyle çok kısıtlı yazıyorum, o zaten ekleyecek diye. Bakıyorum karşımdakine, alıyorum o enerjiyi. Diyorum ki ben zaten yazsam da yazmasam da bu üstüne çıkacak. <clears throat> Biraz çok kısıtlayıp çıktığıyla dengelesin.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbetti.
İnanılmaz güzel bir sohbetti.
Arkadaşlar e, Skypeak'teyiz. Şahin Hoca'nın mekanındayız. Ne diyelim? Var mı eklemek istediğim bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Vaktini ayırdın. Çok mutlu oldum.
Estağfurullah. Sen de vaktini ayırdın.
Bu yoğunluğunda çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yemeğini yedin. Ben PlayStation oynadım.
Çok çok güzel bir gündü. Senin e, atamadığın son golü de gördüm.
Evet. Onu da koyayım buraya. Çekim arası sohbetlerinde Zehra Bora Kara ile beraberdik arkadaşlar. Bir başka çekimde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz.